Kısaca EVA Gayrimenkul değerlemeye döneceğiz. Genel Müdür Cansel Turgut Yazıcı bizimle beraber bu sabah. Cansel Hanım, hoş geldiniz yayınımıza diyelim. Bu rakamlara bakarak nasıl bir çıkarımda bulunmak lazım? Acaba bir köpük vardı piyasada, alınıyor mu? Bu yorumlara katılıyor musunuz?
Merhaba Zeynep Hanım. Ben köpük yorumlarına hiç katılmıyorum. Geçmiş yıllarda da katılmadım.
Hı hı.
Gayrimenkul farklı bir olgu. Bizim halkımız için de dünya dinamiklerinden farklı gelişiyor. 117 bin konut satışı yapılmış olması da bunu gösteriyor. Çünkü bir önceki ay 102 bin konut satılmıştı. Eylül'de 113 bin, Ağustos'ta 123 bin ve Ağustos ayı kadar düştü. Bundan bir 5 sene önce %35'lerde, %34'lerde rakamlarımız vardı. Dolayısıyla artık bankalardan finansman bulmak konut açısından ya mümkün değil ya çok yüksek faizli. Dolayısıyla artık peşin alabilenler konutla ilgileniyorlar ya da senetli sistemlere, eski sistemlere döneceğiz gibi görünüyor. İlk satışlara baktığımızda ilk satışların rakamlarının toplam satış rakamları içerisinde yine düştüğünü görüyoruz. Evet, rakam yükselmiş gibi görünüyor bir önceki ay 32 bin ama toplam satışın içinde %30 pay alırken yüzde artık 29 pay alıyor. Yani bunlar hani rakamları nasıl okuduğunuzla çok ilgisi var.
Hı hı.
Genel olarak baktığımız zaman konut sektörü şu anda biraz sakin. Bu ama sektörün hani köpüğüyle vesaire gibi düşüncelerle yorumlanmaması gerekiyor. Konut sektörü muhtemelen geçen seneye çok yakın ya da işte 7-8 puan altında bir satışla yılı kapatacak diye değerlendiriyorum.
Şimdi bir yandan da Cansel Hanım, sizinle her buluştuğumuzda masaya yatırıyoruz. Çok kısa bir dakikamız kaldı ama kira göçüyle ilgili görüşünüzü de merak ediyorum. Artık bu iş ticarethanelere de yansıdı, başlıkları paylaşılıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi İstanbul'a özellikle bakmak gerekiyor çünkü en yüksek kira artışı buralarda.
Evet.
Şimdi maliyet arttığı zaman ve gayrimenkulün değeri artınca tabii ki doğal olarak insanlar içindeki kiranın da artmasını istiyorlar. Burada hem mal sahibi haklı hem kiracı haklı. Bir denge bulunması lazım. Zaten hep Zeynep Hanım programlarda da 2 yıldır belki söylüyoruz. Bir barınma sorunu geliyor Türkiye'de dedik ve geldi. Yani bu böyle bütün sinyallerini vererek geldi. Bunun kısa vadeli çözümlerinin üretilmesi lazım. Orta ve uzun vadeli çözümlerin ayrıca üretilmesi lazım. Yani ben bu iki tarafı da haklı görüyorum. Bunun için mahkemelere düşen davaların çok hızlı sonuçlandırılması lazım. İki tarafın da mağdur olmaması için. Onun için de ihtisas mahkemeleri kurulması gerekiyor gayrimenkul alanında. Bekleyen binlerce, on binlerce dosyanın hızla çözülmesi lazım. Çünkü artık hani hukukla çözülemediği için görüyoruz gazetelerde kaba kuvvet ve başka çirkin şeylere doğru gidiyor. Yani bunun durdurmak çok kolay değil. İç ve dış göç devam ediyor İstanbul'a.
Hı hı.
Biraz yalnız İstanbul göç alan son 2 yıldır göçü azaltmış durumda. İç ve dış göç toplamında 22 bin gibi bir sayı azalmış durumda.
Evet.
Ama 2022'de ne olacak onu da göreceğiz. Dolayısıyla ben yani burada çok kolay ve kısa vadeli bir çözüm olacağını düşünmüyorum kira konusunda.
Cansel Turgut Yazıcı, EVA Gayrimenkul Değerleme Genel Müdürü, çok çok teşekkür ederiz. Bu arada konuyla ilgili haberimizi de bloomberght.com'da izleyicilerimiz, editörümüz Begüm Nur Alkış'ın kaleminden okuyabilirler. Hatırlatalım. Böylece piyasa masasının bugün de sonuna geldik. Hoşçakalın.